Evet sevgilim, bir tanem, bebeğim, aşkım. Her şeyim YouTube. Her şeyimsin YouTube. Twitch de var ama orayı fazla şey yapmıyorum. Oradan adam olmaz. Belki ilerleyen dönemlerde belki bir şeyler olabilir ama şimdilik hiçbir şey olmaz. Ama Twitch'ten de takip edin tabii. Orada canlı yayınlar yapıyorum. Şu anda canlı yayındayım ve kimseyi takmıyor şu an. Ben de sizi takmıyorum zaten. Neyse. Neydi? Neydi? Cooking Simulator'ın 3. bölümünü çekiyorduk, evet. Şimdi yorumlar geldi devam etsin diye. Ben de o yüzden devam ediyorum. Başka oyuna başlayacaktım ama vazgeçtim. Buna devam edeceğim. Çünkü bir dükkan açıyorsunuz. Yarım kalmasın istiyorsunuz. Hatta şöyle kayıt alacağım. Bir dükkan açıyorsunuz. Yarım kalmasın diyorsunuz. Tabii ki yarım kalmasın. O kadar para veriyorsunuz. O kadar para verdikten sonra bir marketi batırmak ister misiniz? İstemezsiniz. İstemezsiniz abi. Kim ister? Hiç kimse istemez. Ben olsam ben de istemem. Ama şimdi asıl meseleye geri dönelim. Pardon. Şimdi devam edelim. Direkt devam edelim abi. Ali Şef'ten devam edelim. Evet. Daha ne kadar bekleyeceğim? Dükkanı açıyoruz galiba. Kepenkleri falan kaldırıyoruz. Bu ne? Tövbe bismillah. Ama hadi. Ya şu müziği kapatır mısın artık? Jingle bells, jingle bells. Restoran eleştirmeninin yaklaşık 4 saat burada kalacağını filan falan. Burayı tekrar göremiyoruz mu? Göremiyoruz. Buradan da göremiyoruz. Tamam, şimdi ne diyor? Hazırlık aşamasını geç diyor. Şimdilik hazırlık aşamasını geçmeyeceğim. Çünkü yapmamız gereken şeyler var. Tamam, yapmamız gereken şeyler var. Bu ne? Şimdi mutfağımızda neler vardı? Ben gerçekten her şeyi unuttum şu anda. Çorba. Ne çorbasıydı bu? Ben oyun oynamayı unuttum. Şuna bir tadalım. Ha, bu domates çorbası. Bu pancar çorbası. Bu Su patates. He, bu şey patates suyu. Hani patates haşlamıştık en son. Bunu dökmek istiyorum. Bir dakika, şöyle döküyorduk galiba. Gerçekten unutmuşum. Gerçekten unutmuşum yani. Ya bunları döküyoruz yani. Bunu yıkamaya gerek oluyor mu? Mesela şurada şey var. Bakın. Nereye gitti lan? Öyle şeyler var ama ben onlara gerek duymuyorum ya. Hani su tutunca gidiyor sonuçta. Patates suyu ne olacak ki? Abi benim şeylerim var. Böyle ha, şunu da dökelim de. Hazır dursun. Şöyle. Oh, mahvettim. Ben tek başıma evde yaşasam var ya. Aha, sonuç bu işte. Ha. Böyle olur yani. Alıp da şunu şöyle temizlemem yani. Nasıl temizleniyordu lan bu? Ha şöyle. Arkadaşlar böyle bir şey de yok yani ayrıyetten. Çeşmeyi açarsanız temizlenir. Bu ne? Böyle yeni yeni icatlar bende çıkıyor. Her şey bende var. Ama temiz olmadı mı? Bence temiz oldu. Bakın diğer türlü bunu açarım ben. Sadece ortaya dökülüyor. Bunu hareket ettiremiyorum ki ben. O yüzden böyle şeylere hiç gerek yok. Benim tepsim burada. Şimdi acaba şey ne olacak? Benim eksiğim var mı? Burada ne var? Boş. Beni izleyip de beğenmeyenler... Ah, aynı şöylesiniz. Gördünüz mü? Ah, aynı busunuz yani. Evet. Bu arada aklıma geldi. Söylemeden edemeyeceğim. İzliyorsunuz, tamam mı? Lütfen Allah rızası için. El Fatiha. Tövbe bismillah, ne diyorum? Allah rızası için yani videoyu beğenin. Aha. Sipariş geldi. Fırında alabalık. Oo, alabalık en sevdiğim. Benim dolabım yok. Ha. Hayır, ben yanlış ekranı açtım. Şurayı açacaktım. Alabalık. Heh, alabalık alacağım. Ulan alabalık, sen de olmasan aç kalacak ya bu millet. Ne yapıyorduk şimdi bunu? Abi bunları ezberlemem lazım. Ezberlemem lazım. Karabiber, kekik, dereotu hepsinden. Karabiber, kekik, dereotu. Hepsinden 5 gram. Oo. Dereotu. 1 gram daha. Sayıyor mu lan bu?
5 gram katlanı. Bok sayıyor. Allah. Tamam. Şimdi fırın tepsisine yerleştir. 90 saniye fırınla. Tamam. Fırınımız burada. Fırın gel lan buraya. Geçen fırınına bu camı kırmıştım ya. Tü diye. Şöyle bir koymuştum. Bir koymuştum kırılmıştı. Allah yine kırdım. Neyse bunu düzelteceğim. Arkadaşlar bilerek yapmadım. Aslında bilerek yaptım ama bilerek yapmadım. 90 saniye fırınladıktan sonra bayır turpuyla baharatlayacağım. Sonra servis edeceğim. Tamam. Ulan şunu ilk defa koy be. Yani hiç şey yapmadan. Abi bir fırın tepsisini yerleştirmek bu kadar mı zor olur ya? Heh. 90 saniye tutalım. Şöyle 60, 70, 80, 90 çalıştı. Tamam şimdi. Lan camımız kırıldı. Şunu telefonla bir onaralım ya. O bana lazım olacak. Alo. Sipariş attı mı? Hemen halledelim orayı. Düzeldi mi lan? Heh. Şimdi tabağa sıcak aktardık. Aktaracağız. Neyse o çalacak. Limon sos limon keseceğiz. 4 dilim. Limon keseceğiz. Şimdi limonu keselim. Abi keserken elimi kesmem değil mi? Şu bir. Bu da 2. Ulan var ya. Tam aşçı olacağım ya. Mehmet Şef beni duyuyorsan MasterChef'e seneye davetliyim değil mi? Davet etmezsen o da senin ayıbın olsun. Maydanozla süsleyeceğim. Tamam. Pişmesini bekliyorum. Yani fırınlanmasını bekliyorum. Duman çıkıyor mu? Oo. Fırından ses geliyor lan. Normal çalışıyor. Ben tabak hazırlayayım. Tabak. Oo tabak. Tabağımız nerede kalsın? Şurada kalsın. Hatta kalmasın ya. Direkt bunu bekleyeceğim ya. Oo bitti zaten. Sus lan. Kapat fırını. Alabalık gel. Kapat. Şimdi bunu bayır turpuyla şey yapacağım. Bayır turpu hangisiydi lan? Bayır turpum yok ki. Bayır turpu. Bayır turpu ne oğlum? İlk defa duydum. Bundan kaç gram? Bundan da 5 gram. Balık nerede lan?
Tamam. Şimdi limonları koyacağız. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. Sonra limon düşecek. Limon düşme lan. Maydanoz yaprakları 6 gram. Bir tanesi 2 idi herhalde. Aynen. 3 tane koyacağım. Bunları ezberlemem lazım ya. Grafikleri düşük oynuyorum çünkü şey yapıyor, kasıyor oyun. Videonun da kaliteli olması lazım. Yes. 5 yıldız. Tam bir müşteriye layık bir tat yaptım. Hocam tekrar beklerim. Kaç lira verdin lan şimdi sen bana? 48 lira. Üf. Geri dönen tabak. Geri dönen tabakta 4 lira almışım. İyi de zaten benim tabağım. 4 lira niye aldın lan müşteriden? Ulan burada Türkiye'deki şeyler gibi. Fırsatçılar gibi. Müşterinin ödediği 34 lira. Bahşiş. Vaa, bahşiş vermiş. Allah razı olsun hocam. Restoran eleştirmeninden sipariş almak üzeresin. Allah. İşte restoran eleştirmenin kalbinden geçen yol. Unutma, en az 4 yıldıza ihtiyacımız var. Tamam hocam. Şimdi 4 yıldız yaparım ben bu yemekte. Ukrayna pancar çorbası. Burada var hocam. Ah, tam 4 yıldız pancar çorbası. Değil mi lan? Bu pancar çorbasıydı. Aynen. Şimdi ben bunu biraz ısıtmam lazım ama. Soğuk gönderiyoruz, sonra müşteriler şikayet ediyor. Bir de bu eleştirmen şeyi. Aynen, tüp açıldı. Biraz şey yapsın. Ben bir tabak alayım şöyle, derin tabak. Kepçemiz vardı değil mi? Aynen. Ben şunu bir karıştırayım ya, değil mi? Hani ısınırken karıştırıyoruz ya. Ben hiç karıştırmıyorum da. Oyundan oyuna işte. Genelde yemekleri annem yapar. Benim hiç işim olmaz. Oh. Tamam lan, yeter, sus. Allah pişti. Ne oldu lan? Restoran. Unutma, vakit doluyor. Lan bir sus, kaç dakikam var ki vakit doluyor. 5 dakikam var şerefsiz. Tamam şey, kepçe. Doldur evladım. 1. 2 kepçe yetiyordu. Dilim damağım kurudu ya. Bana su lazım. Bana su verir misiniz? Neyse ben bunu kapattım değil mi lan? Aynen. Hadi götürelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Ananı sikeyim. 3 puan aldım. 3 puan aldım lan. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. 28 lirasını aldım ama. Ver lan geri parasını adamın. Hak ettin mi lan sen bunu? Müşteri şikayetleri. Abi bak, pancar çorbası yaparken soğan çok fazla diyor, tamam mı? Soğanı keseceğiz kafasından ucundan. Her yerinden. Havucu keseceğiz. Yumru maydanozu keseceğiz. Böyle olmaz. Ve çok soğuk diyor. Abi puşt. Bana diyorsun ki 300 milimlik bir tabak hazırla. Sonra diyorsun ki soğuk diyorsun. Soğuk olur tabii. Puşt. Ben onu ısıtmayayım, ne yapacağım? Bu kadar yemek ziyan mı olsun ha? Bu kadar yemek ziyan mı olsun? Ne geldi lan? Domates çorbam var. Vallahi hiç kusura bakmam. Bu yemekler bitecek. Bize annemizin ürettiği bu. Kimse kusura bakmasın. Gel lan buraya. Pişeceksin. Allah yanlışını açtık. Fatura fazla gelecek. Yapmıyorum lan. Bunlar bitene kadar yemek yapmayacağım. İsterse bir yıldız olsun. Bana ne? Bunlar bitecek. Tabağım nerede benim? Gel lan buraya. Allah pişti. Ya çok soğuk diyor sonra da ya. Biraz dursun mu? Biraz dursun değil mi? Biraz dursun. Şöyle hafiften bir kırmızılık olduğu zaman alacağım. Karıştırmaya gerek var mı? Yok ya. Demin karıştırdık, bok ettik. Karıştırmayacağım bu kez. Biraz ısınsın vereceğim. Çok az ısınsın. Isınsın. Oho. Akşam oldu. Puanlarım artarsa şey yapacağım. İşte yeni tarifler açacağım. İşte yeni tarifler açtıkça dükkanımız da büyüyecek. Ama şu çorba olayını çözmem lazım. Yani Benden 300 milim şey istiyor. Çorba istiyor, tamam mı? Bir tabak çorba istiyor. Ulan bana yaptırıyorsun koskoca tencerede çorba. Ben ne yapacağım gerisini? Mecbur böyle yapmam lazım. Yoksa olmaz ki. Nasıl yapmam gerekiyor? Abi böyle yapmam gerekiyor. Başka yapamam ki. Yani mesela evde yemek yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yemek yaptınız. Öğle yediniz. Akşama kaldı. Onu çöpe atıp yenisini mi yapıyorsunuz? Yo. Kimsenin evinde öyle değildir yani ya. Ne bileyim. Ben hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Hiç öyle bir şey olacağını hiç sanmıyorum. Oğlum saat daha 4:49 lan. Ben çok erken kalkmışım. Abi bu ısınmadı. Kaç dakika ısınacak ki? Daha var gerçi ama. Bir tadabilir miyiz? Tamam, burada bu tencerenin içinde ne kadar ne var olduğunu gösteriyor yüzde olarak. Bu güzel bir şey ama çorbanın ısınıp ısınmadığını nasıl anlayacağız? Şöyle bir parmak bandırsak veya kaşıkla falan tadına baksak. Oyun bize hiç fırsat vermiyor ki. Yani imkanımız yok. İmkan verse yapacağım. Abi duman da çıkmıyor. Çıkıyor mu lan? Böyle bir hafiften bir şeylik var. Dışarıdan sesler geliyor. Ne konuşuyorsunuz lan? Bura neresi oğlum ya? Beni attınız buraya. Kapalı kafesin içindeyim. Mapus mu yatıyorum lan ben burada? Sanki hapishaneye yemek yapıyorum ya. Allah'ım yarabbim. Var mı lan dart? Allah çorba yandı. Abi kapatıyorum ben bunu ya. Yeter. Al lan şuradan. Çok güzel eksiliyor ama. Ulan elim de amma uzunmuş he. Baksana nereden nereye kadar gidiyor. Koy hadi şunu. Tamam bunu kapattım değil mi ben? Aynen. Hadi domates çorbası yallah. Bak buna da soğuk dersen yarım saat beklettim. Yallah. Yes. Abi çok güzel ısıttım he. Gerçekten. Müşteri şikayeti var mı? Yok. Al.
Tamam. Allah. Allah. Yeni sipariş geldi. O en sevdiğim yemek. Oğlum bana bir fırsat verin de şu şeyleri açayım ya. <clears throat> Yeni yeni şeyler açacağım. Yemek tarifleri. Tuz, karabiber. Tuz, karabiber, tuz, karabiber. Tuz bu. 5 gram değil mi lan? Hep aynı ya, 5 gram. Ne olur 6 gram katsam? 5 karabiber. Bu da 5 gram. Oo. Nereye koydum lan? 5 5 ayçiçek yağı. Tamam, 10 milim ayçiçek yağı ekleyeceğim. Sonra bunu oraya alacağım. Ayçiçek yağı 10 milim. Hop, 11 döktük tüh. Fazla döktük. Neyse gel buraya. İki tarafı 60 saniye boyunca kızartacağım. Tabağa aktaracağım. Haşlanmış patates yapacağım aynı zamanda. Tamam. Şimdi bunu 60 saniye boyunca bir haşlayalım. İki tarafı da kızartacağız. Açalım. Allah, yanlışını açtık. Ben de diyorum niye cızırtı sesi gelmiyor. Şimdi ben haşlanmış patates yapacağım da. Tencereye 1 litre şey ekleyeceğim. Lan bizim şeyimiz burada zaten. Allah. Vay, o sıcak su değil mi? Aynen. He, patates alacağım. Bu limon. Patates neredeydi lan? 2 tane patates. Tamam. Bir de suya şey ekleyecektik değil mi? Tuz. 20 gram. 20 gram tuz. Dök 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 dök. Oh tamam. Şimdi şunu ters çevirmem lazım. Şöyle hop. Ulan tek attım he. Patatese ne yapacaktık? Ya patatesi zaten buradan anlıyoruz. Ona şey gerek yok. Tamam, patateste bir şey yapmıyoruz. Ama buradaki patates çok şey duruyor ya. Değişik duruyor. Böyle gerçekten pişmiş gibi. Benimki öyle olmuyor. Belki de olur.
Bu domates çorbası. Allah eli durdu. Bunların üstünü kapatsak mı ya? Neyle kapatacağım ki? Ben ne yapacaktım? Tabak ayarlayacaktım, evet. Şu. Büyük tabağa koyacağım ikisini. Anca. Tamam, oldu mu? Ay dumanlara bak ne güzel çıkıyor. Tamam yeter, kapat. Gel bakayım. Bunun üstünü bir şeyle süslemiyoruz değil mi? Yok. Olduğu gibi koyacağız. Şimdi patatesleri bekleyeceğiz. Şimdi patatesleri bekleyeceğiz. Oğlum patatesleri beklerken çok canım sıkılıyor benim. Ne korna çalıyor lan? Kim korna çalıyor? Abi burası kesin Türkiye ya. Gerçekten. Abi haşlanmadım mı hala sen ya? Ya bak bunlar böyle şey duruyor. Normal patates gibi duruyor. Ama bunlar böyle kırmızı hani böyle kırmızı gibi duruyor baksana. Bak. Neyse kapatıyorum ya. Aslında benimkiler de öyle duruyor bakın. Aynen. Oğlum et sana ne oluyor? Verelim. Allah'ım yarabbim 4,5 niye ya? Neden? Bu ne? Tuz çok fazla. Yo. Yo. Çok fazla değil. Aslında hata yaptım. Suyu ekledikten sonra tuzu koymam lazımdı. Bugün daha fazla sipariş almıyoruz. Elindekileri bitir ve yarın için hazırlık yap diyor. Tamam. Temizleme aşamasına geçelim. Tamam, şunları bir dökelim. Döktük. Sonra çorba. Bu çorba değil, bu şey. Patates haşladık ya. O. Bu o. Tamam. Şimdi onu döktük, onu döktük. Tamam, buralar temiz mi? Şunu bir şöyle ters çevirelim. Bunda bir şey var mı ki? Hani tuz falan döküyoruz ya şöyle o. Tamam, bunu indirelim buraya. Allah yamuk koyduk. Bunu düz koymamız lazım. Şöyle. Heh. Burada ne var? Şurayı da bir sileyim de.
Şöyle. He. Tamam. Çorba çorba. Tamam, buralar iyi. Abi ben bayır turpunu bak yine unuttum burada. Gittim yenisini aldım ya. Tamam, temizlik aşamasını geçsek mi? Başka ne yapacağım? Yerler temiz. Yine de bir çek pas atayım mı şöyle? Bir pas pas atayım mı? Çek pas ne ya? Şöyle o. Şöyle. Ha. Yine de bir temizlik hani şey olsun. Güzel bir temizlik anlayışımız var bizim. Şöyle yerleri temizledik mi? Bütün temizlik bitmiştir demek sayılıyor. Biz erkekler böyle. Fazla detaya gerek var mı? Yok. Ha, şöyle komple boydan boya temizleyeceğim. Abi sen niye yandırdın ya? Dikey hareket. Tövbe bismillah. Abi sen şöyle yan dönsene. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ama aralarda boşluk olabilir. Allah. O ne lan yerde? Burası doğalgaz mı ya? Bitmedi mi lan hala? Oğlum bura kaç metrekare? Koskoca şeyi temizledim sanki. Yeter lan. Yoruldum ya. Oy. Vallahi ben yoruldum mouse oynatırken. Tamam, bir dakikamız kaldı. Bir dakikamız kaldı. Neyse. Geç lan hazırlık şeyini, aşamasını. Vay, gün 3 bitti. Gün 3 bitti, gün 3 bitti. Ne yaptık şimdi gün 3. günde? Aşçılık puanı 17 puan kazanmışız. Yani toplam 37 oldu. Siparişler 4 sipariş geldi. Bitmiş siparişler 4'ünü de yaptık. Harcamalar 85 lira gitti. 121 lira geldi. 26'da bahşiş geliri geldi. Toplam gelir 62. Yani günün karı 62 lira. Allah bereket versin. Yarın bir restoran eleştirmeni bizi ziyaret edecek. Onu etkilersen herkes bizden haberdar olur. Vay. Vay.
Güzel. Tamam, şimdi meziyet seçeceğiz. Meziyetimizi seçelim. Benim meziyetim ne diyor? Meziyet açmak yerine fazladan 3 yetenek puanı al. Yo, meziyet bir ne diyor? Çabuk ayaklar. Daha hızlı yürümek için space düğmesine basın. Ha, koşacağız yani. Tabaklar asla kırılmaz. Aslında bunu mu alsam? Abi direkt bunu alayım ya. Tabaklar kırılmasın. Tabaklar kırılsın. Kırılmasın. Abi tabak dediğin kırılır. Ben özürlü müyüm koşamayayım? Bunu alayım ki koşayım. Aynen. Termal görüş. Aynen. Şimdilik buna gidelim ya. Bunlar dediğim gibi sırayla gidiyorum. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Daha ucuz sıvılar. Daha ucuz ürünler. Tamam. Sonraki güne başla diyorum. Gün 4. Bugün harika yeteneklerini göstermek için inanılmaz bir fırsat. Umarım hazırsındır. Bir saat için dükkanı açacağız. Bu süre içerisinde hazırlığını yap. Restoran eleştirmenin yaklaşık 4 saat burada olacağını duydum. Yoo. Yani H yazıyor orada. Hours yani saat. He, bir sen cahil değilsin. Sen sus lan. Ne konuşuyorsun lan? Neyse. Evet. YouTube için 3. günümü bitirelim. 4. güne devam edelim. Tamam mı? Tamam.